Ben P C O S hastası olduğumu burada size çok eskiden de zaten anlatmıştım ama çok fazla yeni takipçim var. Ben Linaya aşılamayla hamile kalabilmiştim arkadaşlar. Adet düzensizliklerim vardı. Ee, ve bu benim başta bir düzenliydi. Daha sonra işte çok fazla kilo verdikten sonra düzensizleşmeye ve sekonder amenore dediğimiz tamamen adet kesilmesi olmuştu bende. Sonra da işte yumurtalıklarımda çok fazla kist olduğu için P C O S teşhisi konuldu. Küçük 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 bir sürü kistler vardı. E, bunun tabii ki herkesteki şeyi farklı olabilir belirtileri ama ben adet düzensizliği, saç dökülmesi, erkek tipi kıllanma işte çenemde, bıyıklarımda, göğsümde, yani göğüs ortasında ve bana çocuk sahibi olamazsın demişlerdi. Genç kızım ve çok fazla korkmuştum. Çünkü tek hayalim böyle kalabalık bir ailede olmaktı. Allah'ım nasip etti. Nasıl e, yendiğimi de size anlatacağım. Bu arada size hemen kahvelerinizi yapıp gelin bacım.